Salam dostlar. Sizinlə birlikdə sessiz ol ya da öl oynayırıq. Həminlik kanalıma bu dəfə like atıb videoları da açmağı unutmurunuz. Yorumlarda də istədiyiniz oyunu yazın. Məndə oyunu oynayıb. Siz yazırsınız deyə mən oynamıram. Yorumlara bir oyun, bir oyun yazın, məndə onu oynayım də. Belə oyun olmayacaq də oyunda. Belə oyun deyil. Orda bir dənə danışma bir dənə. Burada bir dənə düş olacaq, ona basmamalıq gərəkdir. D burada da oxunu nə tər açıqlamasın deyir. Videoyu dayandırıb elə baxa bilərsiniz. Videomuz boş getmədən başlayaq. Uza, siz də uzaqdan abunə, like atıb videoları da açmağı unutmusunuz. Videoları da açmada yadınızdan çıxartmısınız. D belədir də oyun. D indi katil burada dairə dairədə olsa, diqqət çəkir, şey, onları görür deməkdir. Ondan 2 dəqiqə onlardan qaçmaya çalışırıq. Və orada da bande o da bir dənə tuşa basdı, hamımızı gördü. Hə, o bir dənə gülmə şeyinə basdı, ona görə göründü. Nə sonra? 1 2 3 4 5 6 Oyun qutarına qədər mən siz mən videoya dayandırıram. <laughs> ah, oyun indi oyun qutardı. Kimlər qazandı, kimlər qazanmadı, onu göstərdi. Restoran supermarket daha yaxşıdır. Yani bütün oylamalarımız supermarketda. Ayta qala. Mən indi həyatda qalmalıyım. Bu adamdan qaçmalıyım. Alamın gözü çekmedi. Göz çekmesin. Çekmedi. bir yer gidin. Çok yakın gidin. Bomba. <gülüyor> <gülüyor> Bakın indi. Kaka sen bir tane hediye verin. Oğlum. Oy oy. burada bomba var. Alsak bomba, bombayı alırız Şimdi orada indi kamerada kimse bizi görmüyor. Kustu ya da. bu ne? Ente, aa bir şey var neydi adı ay boğazım ağlıyor boğazım ağlıyor boğazım boğazım ağlıyor <laughs> <laughs> öz görmeyen geldi özür sayın bir mezarı yerine ben olsam hanımı pan parçalı ben olsam hamını öldürdüm Allah. <laughs> de burada da, de burada da aldım. De bu altının var Lego, hayaletli. bir de de burada 3 tane. Şimdi 500 manat vermeliyim. Dostum için eline. Gaga. eşkiləndə bir oyun qutardı. NT 3 nəfər həyatda qalıb. Alma ağ rəngli adam bişiy almasa. Apple cat. Apple cat. Yenə ma mağazaya. Mağaza mənim üçün çox yaxşıdır. dəvətlə də rəngbərenq adam var. Nə ilə dost olum? Bununla dostluğum. De, dostluq üçün. Əgər mənimlə dostluq olmaq istəsəniz, burdan də burdan dostluğu dəstədləyirəm, dayandıraraq oradan da baxa bilərsiniz. De, dostluğuma buradan belə baxa bilərsiniz. Kinar 5000 5079. Dünya 18 kupam var o. Çok güzel güldün. Çok güzel güldün. Kaka. <laughs> <laughs> çok güzel güldün benimkine bak. Baxın mənim A, biri dost olub. ama heç dost olmuyor. Dur. Do dostlar, bu var. Mı? De bu? Amma mənimlə dost olmaq istəmir. Ona görə bir nə? Ulan. Ulan ben sənin. Siz canı mənə kömək Dostlar də. Ab dostlar, abunə like atın, videoları da atın, yorumlara iyiləş yorum yorum yazın nə olar? Aa, indi mənə kömək edir. adam sanar. Dost olmasa da bir şey olmaz. Oy. Nə getdi o? Hə. 2 nəfər qalmışıq. <laughs> Dostum üçün mən də oynayaram. sən qalib gəldin. Bye bye. Baxaq kim qalib gəldi. Enta ilə mən qalib gəldim. Entni yəbi Allah. Hə. De Bruyne, bəyin qadan mənimlə dost oldu. Dostluq olmaq istəsəniz, burada deyirəm Tunar 5079. ProStars aidimə də qoymuşam. Oradan baxa bilərsən, mənim baxa bilərsiniz. Yaxşı, dostlar. ProStars postlara Brostars ID'ni koymuşam. İki hesabımda da koymuşam. Ve Roblox'un kim de koyacağım. Roblox'un kim koyacağım. Bakıp. Bak. Aaa. Boy boy. Boy boy.

Ben bunu almazdım. Fartı. Fartı almazdım. Oyun kutarana kadar ben videoyu dağıtıyorum. Ve buradaki oyunu da kutardım. Ben elendim maalesef. Süpermarket, süpermarket. Kaçı oldu onun? Bağımın komik kapattı. kaba kaka kaba. Aa benim oyunlarım, benim oyunuma göre hamı hani bir şey olacak. Bakalım Neden üzülme ya? Tamam. Şimdi iki dakika olsa, şimdi bu kadar. İbrahim? <gülüyor> <gülüyor> Ulan nereden lan? gümüş burada İbrahim han adı İbrahim Dostlar mütün elidir Buradan bela fake ki O şey O da mene, olur, o. Sen Neler ben hükümet. Ne olar? Dol. Arkadaşlar isteye attım ona. Akşam Bu da. Aa yanıma gel. Hamiye arkadaşlık isteye attım ona ten olsun. Hamia arkadaşlık isteye attım. Maria benimle dost olmalısın. 3 nəfərdən istəyə atmışam. Bəziləri oy vermir. Mən YouTuber olduğumu bilmirlər. Ciao. happy birthday. Hi! Atkınım baray. Ó maría, mér er tú sturm. Tabir Ağa'yı okumadın sen. Ulan buraya mı geliyorum ben? Yüzür sayın kömeğe. Tabir <laughs> tamam, Tamam! Hysj! <tamam. gülüyor> yok hükümettim. Bak başka kim olur kim olmaz. De ben buradayım. Ben buradayım. Kız mı? Abi lütfen bana yardım et. Aa ben galip geleceğim. Gören öləcəm, mən ölməyəcəmmi bilmirəm. Hmm. Kol geldi. Ha, kol gəlmişəm. Hə, də fartı elə də ola bilər. Dance et. dans et <laughs> aldım. Supermarket, supermarket, supermarket. Supermarket. Həm də <laughs> supermarket. Zəkat Oscar Kimse olur. Ya! Aa, Tay, İki tane şansımız var. Ha bir tanesinde, ay bir de bize kömesele, da Tay Ben de işte gold öyle. Galiba sap var. Tay sonuna kadar yiyebilirim. <laughs> arabam kaçıyor, arabam kaçıyor, arabam kaçıyor, arabam kaçıyor. Sənə Bax mənə kömək etdin, nə olar? Abi bax sənə kömək elədim. Abi zor <laughs> oldu be daha O restoran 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 da ayaq burada Normal olum mən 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 katil olsam tay o tay katil olsam video tay qutarır Katil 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 <laughs> Uf Omdan nə tap oldu Omdan nə tap oldu şeyle olandan sonra tabi de kurtaralım ben de. Ben de buradan gidebilirim Yardım edin. Video kurtar. Aa. Onu da öldürdü lan. What boy? Aa. Üç nefer Restoran, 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 Restoran Aa, Burada katil olsam çok pis olur Nerede hmm, de hayatta kalmam Hah, 3 saniye 2, 1, açıldı Bu arabam kaça, arabam kaça <laughs> ne güzel ya. Bak ben bu hoşuma geldiğinden. Oh, bu ne lan De bu hoşuma geldi. Bu da ne ne da o. 18 saat. Hakkıma helal ettim. Kaka ne olur? Her ne kadar ben videoya dayandım. Bu turda bitti. Bu bitti. Bu white boyu tutabilmeyeceğim çünkü white boyu. <laughs> <laughs> Mahcup satın dağıktan. Aaa dost gördün ana. Ana dost gördün ha. İki nefer dost olmuyor hmm. <laughs> ya <laughs> bende. Katil seçildi katil. O bir sıranda inşallah bana da yakışır.

bombe. Bombe kim dedi ben? Bombe. Kim dedi bombe? Ulan oh, bu. Bu mu oh, ne tarttı tur abi? Oh. O. Oh, abi o oh, bizden gördüm. Emotional oh, damage. Oy. Oh. Bu oyun kutlarına kadar videoyu dağıttık. Bu turda galip geldi. Aaa hmm. ben girebilirim. Uuuu robuxlar. Robux. De bu menü. Yemin. Yemin yedin mi onu? Hayır.Kadir.Kadir. Haydi evet, hayatta kalalım. Bu bire hayrı fotoğrafı niye seçtiler?Allah aşkına. Coca-Cola ən pis söz deyim. Hələ ən pis xəritə düşüb. Ulan! Bu necə? Bomba partladır görə bil ki. 6 yenə, 6 yenə. Sıradan bir şey.

uslar hile. Mən uzaqdan nə tələyəndə. Gaga, gəl görüm nə olar, gömək. Nə olar? Nə olar? Nə olar? Nə olar? Uğba, oh, şükür. Dünya varmış. İndi, indi bunu da məni aldısa. Detail. İndi bir dənə öldürsə tam öldüm. Katili Katil ol. Katil ol. Ulan. O bizim. Onlar arkadan. Hav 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 hav. Dedim ki her şey bende var. Hav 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 hav. Hımm. Ben de. Kaka. Arabam kaç ya. Arabam kaç ya. Arabam kaç ya. Arabam <tık> iki dakika kaldı hala hani. E bu. Ama Musan hamla öldürdü <laughs> ne? Bir tane restoran sesi. De restoran, restoran. Katil, katil, katil. Ne var katil, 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 katil. <laughs> yes, yes. Ben sizi öldüreceğim. Öldüreceğim sizi. <Sessizlik> <Sessizlik> ne güzel. <Sessizlik> Tenus. Tenus. <Sessizlik> Aa, atıyor lan bu. Ne ne yapıyorsun lan sen? ne yapıyorsun? Lan? <Sessizlik> sen ne? <Sessizlik> Aa, 아빠 아빠. 쌤, 나뭐해 girmiyor. Oy. Hello. Kim qaldı? Nə oldu? Yes, hərnizi öldürdüm. Hə. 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 dostlar, video bu qədər idi. Ən əsər kanalıma abone ol, like at, videoları da açma, atmayın. Yorumlarda da istədiyiniz oyunu yazın, mən də oyun oynayım. Sağ olun. Sağ olun və 1 dəqiqə. Və bay bay.